Merhabalar değerli bal avcısı takipçileri. Bugün yine ormandayız. Her zamanki olduğu gibi arıların peşindeyiz yine. Birkaç tane su kaynağı var. Oralara bakacağız. Arıları bulabilirsek takip edip yuvalarını, kovuklarını bulacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Nelerle karşılaşacağız? Hep birlikte görelim. Teşekkür ederiz. Bizleri takip etmeye devam edin. Evet, su kaynağına geldik. Arıların izini buradan sürmeye başlayacağız. Az sonra buraya bir tane bal tabağı koyacağız ve tütsü yakacağız. Buradan bu çevrede olan bütün arılar tütsünün kokusuna gelecek ve bal tabağını görecek. Balı yiyip yuvasına gidecek ve biz de bu şekilde arıların izlerini takip ederek yuvalarını bulmaya çalışacağız. Geçen gün kontrol etmiştik. Buraya su içmeye arılar geliyordu. Bakalım bugün bulabilecek miyiz? Hep birlikte izleyelim.
Evet arkadaşlar, arıların geliş istikametini bulduk. Bal tabağına gelmeye başladı arılar. Arılar bu yönden geliyor. Az sonra daha çoğalacak arılar. Biri gelip biri gidecek. Yani yoğun bir arı trafiği olacak burada. Biz de bu şekilde bu istikametteki arıların takip ederek yuvasına kadar gideceğiz. Bakalım ne kadar uzaklıkta, hep beraber görelim. Arkadaşlar arılar bu yöne geliyor. Bal tabağından yaklaşık bir 300 metre uzaklıktayız. Arılar epeyce bir seyrekleşti. Artık daha görmek zorlaştı. Bakalım bulmaya çalışacağız. Sabır gerektiren bir iş. Hemen bulamıyoruz. Tekrar tekrar arıyı en son gördüğümüz noktaya tekrar tekrar gidip oradan tekrar takip ediyoruz. Epeyce bir yoruluyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, arıların geldiği istikametteki bütün ağaçları tek tek kontrol ediyoruz. Bakıyoruz. İçi boş çürümüş ağaçları, yaşlı ağaçları. Genellikle arılar kuru ağaçlar tercih eder. Çünkü nemi sevmez arılar. Yaş ağaçlar nemli olur. Tek tek baka baka gidiyoruz. İçimde bir ümit var, hemen bulacağız gibi. Bakalım bulabilecek miyiz? Evet değerli takipçilerimiz, kovuğu bulduk. Kovuk bu ağaçta. Bal tabağından yaklaşık 500-600 metre ileride bulduk uzaklık mesafesi. Arıların yukarıda uçtuğunu görebiliyoruz. Şimdi çıkıp kontrol edeceğim. Bazen eşek arısı da olabiliyor. Bizi yanıltıyor. Hevesimizi kursağımızda bırakıyor. Şimdi çıkacağım, kontrol edeceğim. Ve balları çıkarmaya başlayacağız. Evet, arıların kovuğu burası.
Epeyce eski bir arı. Eski bir yuva. Sanıyorum buradan bal çıkacak. Çok bal çıkacak. Çünkü şu girişteki kahverengi olan kısım propolis. Bu ne kadar kalınsa o kadar eski demek arı yuvası. Bu da epeyce bir propolislemiş.
Bayram abi.
Az sonra açacağız bakalım ne kadar balımız çıkacak. Şuradan bir tane kapak açacağız. Elimizin gireceği şekilde balları buradan alacağız. Kova açıyoruz. Bakalım ne kadar bal çıkacak. Bu kapağı kaybetmeyeceğiz çünkü tekrar buranın ağzını kapatacağız. Bal dilimleri gözükmeye başladı. Evet, ağzına kadar bal dolu bir ağaç kovuğu.
Arkadaşlar epeyce bir balımız çıktı. Ballarla birlikte arıları da alacağız. Köye götüreceğiz. Kovanlara veya kütüklere koyacağız. Yeteri kadar da bal bırakıp yaşamalarını sağlayacağız kovanlarda. Bazı arkadaşlar doğadaki arıların işte nüfusunun azaldığını, doğaya zarar verdiğimizi vesaire gibi öyle şeyler söylüyor. Arkadaşlar şu anda tarihte hiç olmadığı kadar bal arısı çokluğu var. Bu gerek doğada olsun gerek kovanlarda olsun. Çünkü insanlar yerleşik hayata geçtiği günden bu yana biliyorsunuz artık hayvancılık, arıcılık vesaire bu tip şeyler artık çok fazla yaygınlaştı. Her yıl kovan arılarından dağlara yüzlerce, binlerce oğul arı dediğimiz koloninin ikiye bölünüp dağa kaçmasına oğul arı denir.
Yüzlerce, binlerce oğul arı kaçıyor doğaya. Bu da örnek veriyorum 2 sene, 3 sene önce kovanlardan firar etmiş, dağlara kaçmış bir arı kolonisi. Tarihte hiç olmadığı kadar şu anda arı çokluğu var. Bal arısı çokluğu var. Bal arısının çokluğu aslında çok da iyi bir şey değil. Çünkü diğer yabani arı türlerinin azalmasına veya yok olmasına sebep oluyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Yani bal arıları şu anda güvende. Bal arılarına en çok zarar veren şey bizim gibi bu işin avcılığını yapan kişiler değil. Aslında bu işe en büyük zararı arılara en büyük zararı veren şey tarımsal ilaçlamalar. Biliyorsunuz tarımsal ilaçlamalar arıları kitlesel bir şekilde yok ediyor. Şehir yapılanmaları vesaire, bu tip şeyler arıların en büyük zarar gördüğü şeyler. Arkadaşlar bu kovuktan da bu kadar balımız çıktı. Yaklaşık bir 4-5 kilo balımız çıktı. Akşamı bekleyeceğiz. Akşam arıları da alıp köye götüreceğiz. Kovanlara koyacağız. Yeteri kadar da bal bırakıp o şekilde yaşamalarını sağlayacağız. Başka bir bal macerasında tekrar görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.